Merhaba. Bakalım tımarhanede bugün neler var, kimler var? Neyi soracağım biliyor musunuz? Euro yükseliyor, sterlin yükseliyor. Peki ne oluyor? Bizler hepimiz biraz daha, biraz daha fakirleşiyoruz. Bakalım tımarhanede <laughs> bugün kimler denk gelecek? Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Hı. Teşekkür ederim sizler.
Biliyorsun döviz yükseldikçe bizim milli paramız eriyor ve biz biraz daha fakirleşiyoruz.
Evet.
Ne dersin?
Yani diyecek hiçbir şey bilmiyorum yani söyleyemiyorum. Öyle bir haldeyiz ki yani öyle bir yükselişe geçti ki sonra bir daha indi yukarı çıkıyor. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Öyle öyle bir konuma geldi yani durum.
Cebinde para var değil mi, Türk lirası?
Var.
İşte o Türk lirası sadece dolar, sterlin ya da euro karşısında değil, bütün yabancı paralar karşısında değer kaybediyor. Bak, bütün yabancı.
Evet, evet. Evet, evet. Aynen öyle.
O yüzden ülke tımarhaneye döndü. O yüzden ben de röportajların adını tımarhanede bugün diye <laughs> değiştirdim.
Aynen öyle.
Nedir durum tımarhanede bugün?
Evet. Yani evet ne bileyim hani söyleyecek hiçbir şey söz bulamıyorum şimdi.
Yani akıl sağlığımızı koruyabiliyor muyuz, onu sorayım ben sana.
Yani işte biraz zor. Yani idare ediyoruz.
Ne iş yapıyorsun güzelim?
Şu anda daha yeni emekli oldum.
Ha, yeni emekli oldun.
Emekliliğin emekliliğin de zorluğunu çekiyorum biliyor musun?
Oo. Ha, ne kadar bağlandı?
O kadar keşke bir yani biraz daha şey yani daha yeni olduğumuz için biz <laughs> yirmi.
Kulağıma söyle ya, kimse duymayacak. yirmi bin lira. Yani kimseye söyleme.
Bence de.
Vallahi gözü kalır.
Yani evet.
Gözü kalır. yirmi bin lira.
Yani öyle bir durum. <laughs> Çıkıyor.
Yani on bin lira alan var.
Eşim on bin beş yüz lira alıyor.
on bin beş yüz mü?
on bin beş yüz lira alıyor.
Bir dakika, nasıl on bin beş yüz on dört değil mi en düşük emekli maaşı ya?
Burada eşim. Hayır daha değil. Onunki ufak basamak olduğu için daha oranlanmadı.
Ha, abi bir dakika. Emekli en düşük emekli maaşı on dört bin küsür değil miydi ya? Değilmiş, on bin beş yüz oluyor diyor.
on bin beş yüz lira alıyor. Eşim işte burada.
Biliyorsun evin kendinin mi, kira mı?
Tabii tabii. Kiradayız.
Oo, ne kadar kira?
Yani o da on iki lira falan.
on iki lira kira, bir dakika.
Şimdi şey ha.
on iki lira kira, yirmi lira alıyor arkadaşlar. <laughs> O kulağıma söyledi ama zaten duydunuz.
Evet.
Geriye kaldı sekiz bin.
Yani evet.
Çalışacaksın muhtemelen tekrar.
Muhtemelen tabii. Yani şimdi biz de doktora geldik burada.
E bir de doktor özel hastanede mi?
E, Yani evet e, bir şey pozisyonumuz çıktı. E, değerlendirelim diye bir test yaptırmamız gerekiyordu. Yüklü bir meblağ çıkınca yaptıramadık. Biz de döndük yani.
Ha, testi yaptıramadın, özel hastaneye gittin, E-Devlet'e gidemedin mi?
Yaptıramadık. Tabii aynen.
Randevu alamadın mı ya?
Yani gireme çünkü kalabalık çok uzun bir zamanlara veriyorlar.
Neyi veriyorlar?
Yani sıraları falan böyle.
Randevu.
Tabii.
Aa, koskoca otel konforunda.
Yani öyle bir şeyler. Ben şu anda bu arada burada değil. Şeyde oturuyorum. İkametim Gemlik tarafında.
Tamam, Gemlik, Gemlik'te Bursa'ya canım ya da Türkiye sonuçta yani.
Ama aynen evet. Ya öyle de.
Şimdi şehir hastanesi var biliyorsun, otel konforunda, alışveriş merkezi konforunda.
Evet. Yani evet.
Şükretmek lazım, nankör olmayalım.
Yok. Tamam ona şükrediyoruz ama yani şimdi bizim acil gelmemiz gerekirken orası ileri tarihe verdiği için anlatabiliyor muyum?
Anladım, anladım.
Bizim bir an önce dedik hani gelelim.
Hmm, peki ev, ev, çoluk çocuğun var.
Var ama
Umudun var mı onlara yönelik özel? Hadi kişisel.
yani Allah'tan onları zamanda evlendirmişiz de zamanda bir şeyler.
Bir dakika, nasıl evlendireceksin ya? Kaç yaşındasın abicim sen?
elli iki.
<laughs> elli iki yaşında yani evlendirdiğin çocuğun var.
<laughs> Evet. Evlen, evet.
Abi elli iki yaşında ev, çocuk evlendirmiş ya vallahi öyle.
Aynen öyle. Yani bu da iki sene önce oldu.
Yani aha.
Yani tam böyle şeyler başlamadan önce hani krizin ortamı başlamadan önce tam o zaman da oraya oraya sıkıştırmışız.
Şimdi sana.
Ne soracağım?
Nasılsın, iyi misin? He?
Teşekkür ederim. Yoruldum çok, yürüyorum çarşıda.
Kimseye söyleme. Milli paramız, milli paramız ama fakir eridi biraz daha.
Ben uğraş uğra ama ben dolarla uğraşmıyorum.
Ya güzel ablacığım bak, şu tuttuğum bayrak var ya, şu bayrağın ham maddesi bile dolarla geliyor.
Doğrudur.
Yani uğraşmıyorum diyorsun ya. Bak şu çanta, şu üzerindeki her şey dolarla.
Anlamadığım için.
Ve doların yükselmesi demek, dövizin yükselmesi demek fakirleşiyoruz anlamına geliyor.
E zaten fakirleştik.
Niye? Kim sorumlusu ablacığım?
Bilemem.
He?
Vatandaş olamaz. Biz değil.
Kim peki?
Yorum yok.
Hangi parti bu?
<laughs> Ak.
AK Parti.
Evet.
Sence yani kötülemiyoruz ama eleştiriyoruz değil mi? Seçmen olarak eleştirme hakkımız var. Kabahati olabilir mi? Eksikliği olabilir mi Erdoğan'ın?
Yok. Değil.
Hayırlı
Yok mu?
Verdi. Değil. Sağ ol.
Yok dur.
Değil.
Değil mi? Yok mu? Peki kimin ablacığım o zaman ya? Bu milli paramız erimesi kim sorumlu?
Bilemem. Yorum yok.
Dış güçler.
<laughs> Bilemem.
Olabilir mi?
Ben anlamıyorum pek siyasete.
Bilmiyorum. Ben, sen, kim? Yok. Ya bu siyaset falan değil ablacığım. Bu senin vatandaşlık olarak doğal hakkını eleştirmek. Her seçmen oy verdiği siyasetçiyi eleştirme hakkını da elde eder. Der ki ben sana oy ver kardeşim, bu ülkeyi doğru yöneteceksin diye hesap sorman gerekiyor ablacığım.
Ya tabii ki özgür özgürüz ama eee emekliyim.
Öyle değil mi? Hı? Ha. Emekli misin, çalışıyor musun? Ya nasıl geçiniyorsun? Eşin?
Yok.
Eş, eşin yok derken rahmetli mi oldu, ayrıldınız mı?
Rahmet.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Şu anda senin eşinden aldığın yedi buçuk lirayı alıyorsun. Başka gelirin var mı?
Ayakta durmaya çalışıyorum.
Ve şu yaşanan durumun sorumlusunun kim olduğunu bilmiyorsun.
Ya yorum yapmak istemiyorum.
Di- dilim varmıyor diyorsun. Dilim varmıyor.
Yorum yapmak istemiyorum.
Dilim, söyle dilim varmıyor.
Ya inşallah düzelir. İnşallah düzelir.
Var mı umudun peki?
İnşallah. Duacıyız.
İnşallah demek de düzeliyor mu?
İnşallah düzeltecek Tayyip Erdoğan.
Duacıyız. Allah büyük.
Allah ya Allah büyük canım, ondan kuşkumuz yok da.
Yo, liderimiz inşallah düzeltecek.
Ya bir dakika dur be. Dur ya. Sen de her röportaja giriyorsun abicim, yapma.
Yok.
Allah Allah kolaylık versin ablacığım sana yedi biçi.
Amin.
Evin kendinin mi?
Hepimize. Hayır.
O da kira.
Evet.
Allah. Vallahi nasıl geçiniyorsun ablacığım ya?
Allah kapı açıyor.
Çocukların çalışıyor mu?
Kızım var sadece çalışan.
Çalışıyor.
Evet.
Destek oluyor tabii o zaman.
Evet.
Evli mi bekar mı kızım?
Bekar.
Heh, yani birlikte geçinebiliyorsunuz ama yani evin kira, bilmiyorum ne kadar kira veriyorsun.
Hı hı. Dört bin.
dört bin lira kira veriyorsun. Yalnız yaşasan geriye kaldı üç bin lira.
Bitmiyor. <laughs> Harca harca bitir.
Ha, bozdur bozdur harca. Ama şükret sen.
Şükür ediyorum zaten.
Nankör nankör olmamak lazım.
Olmuyorum. Onu bulduğuma şükür ediyorum zaten.
Teşekkür ederim ablacığım. Allah kolaylık versin ama bence sorgula.
Onu bulamayan da var. Rica ederim.
Sorgula. Soralım mı abicim sana?
Yok abi, ben başım belaya gider, boş ver.
Niye bu? Bir dakika Allah aşkına.
Niye başın belaya gider ya? Hayır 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 hayır.
Bir dakika. Bir şey soracağım sana. Başım belaya niye girsin? Bak ablam AK Partili konuştu.
Ya öyle de
Ben de ben biz bir kere öyle bir şey olsa bizim başımız belaya girer.
ya anlıyorum da yani.
Değil mi?
Aynen. Ne- Herkes belirtebilir.
Tabii aynen düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz.
Özgürsün bu konuda.
Ya düşünce olarak sıkıntılıyız.
Şöyle bir bilgi vereyim.
Yani e,
Ya anladım da dolar, dolar, dolar. Millet akıl sağlığını kaybedecek. Tımarhaneye döndü ülke.
valla millet zombi gibi olmuş artık, ölmüşler de gömeni yok. Yani ben anlamıyorum, çözemiyorum yani.
<laughs> Son
Gerçekten çözemiyorum.
Abi de iyi gaz veriyor yalnız.
Yani yurt dışından profesörü, profesörü getirsen Hani diyorlar ya açız, yetmiyor, mahvolduk, yandık, bittik. E kime vereceğim? Tabii ki oraya vereceğim. Hani bir profesör gelse kafayı sıyırır yani.
A- ablam az önce yedi buçuk lira emekli maaşı alıyormuş rahmetli eşinden ama toz konduramadı sayın dünya liderine. Diyorum ki bu ekonomik sorumlu kim diyorum? Bilmiyorum, dili varmıyor eleştirmeye. Ama eleştireceğiz değil mi?
Vallahi ben ben kesinlikle ben ona da oy verdim.
Oy verdik.
Vermedim diye verdim.
Vermişsindir tabii. Normal verebilirsin abicim ya.
Verdim. Ee, gösterdiklerine de verdim.
Pişman mısın?
Ya tabii ki gidişattan pişmanız. Çünkü e, yok yani kötü. Durumlar çok. Çok şükür benim iş yerim var. Ben kendim durumum iyi ama insanlara üzülüyorum.
İşte az önceki abla ya yedi buçuk lirayla geçinmeye çalışıyormuş.
Gerçekten üzülüyorum.
Gerçi kızı çalışıyormuş ama ne kadar katkı sağlıyor.
Akşam pazarda bakıyorum insanlar bekliyorlar köşede çöpleri toplamak için.
Çöpleri değil mi? Evet evet.
Ya günah bunlar, yakışmıyor, hoş değil yani gerçekten.
Yukarıda yaşadığımız şeyi bir kebap yiyelim dedik. dört yüz dört yüz elli lira, iki kişi dokuz yüz lira yemedik.
Ya onlar hadi tamam onlar normal.
<laughs> Yemediniz.
Yemedik yani. Nedir yani bu?
Yani tadı şeyde kaldı değil mi?
Ay.
Ya yazık, bunu
Yazık ya vallahi ya.
Ya bir tabak bir şey yani sonuçta yani.
herkes yesin yani.
Nedir bu bu kadar pahalı?
Bir tane alıp paylaşsaydınız ya.
Yok.
Yok yemekle alakalı değil de öyle bir baktık fiyatlara da.
Anladım canım, anladım. İroni yapıyorum ya.
Mesela örnek verdik yani.
Gerçekten eee geçişi iç iler açıcı değil, eee, yarın ne olacağı belli değil. Ben tabii ki ben eee, başımızdakileri de kabahat bulmuyorum belki ama ben şuradan dolayı çok rahatsızım.
Peki kim kabahat?
Hayır, şöyle diyorum.
Ha.
Kabahat buluyorum da şöyle bulmuyorum.
Ha.
E, muhtemelen eee, insanları gösteriyorlar, yollar dolu, arabaları gösteriyorlar, trafik dolu. Anladın mı? Galiba galiba birileri eee, yanlış anlatıyor, yanlış anlatıyorlar diye düşünüyorum yani.
Güzel, güzel kardeşim. Manipüle ediyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bursa'dan örnek verelim. Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'nın nüfusu dört buçuk milyon.
Evet.
Suriyeliler hariç kemiksiz.
Evet.
dört buçuk milyon içerisinde beş yüz bin hali vakti yerinde olsa, beş yüz binden bin kişi alışveriş merkezlerine gitse bu ekonominin doğru anlamına, iyi olduğu anlamına mı gelir?
Mut- muhtemelen muhtemelen yani muhtemelen ama e, dediğim gibi işte çok kötü yani, ben bundan sonra düzeleceğini pek zannetmiyorum ama e, şu anda ülke çok kötü durumda, ben farkındayım.
Ya da arabaların falan çok olması. Kime?
E, maalesef bu biraz kötü politikalar, biraz hani biz biliriz gibi olmakla, kimsenin işte desteğini almamakla, işte e, sen diyorsun ki ben işte bu malum e, partiden şikayetçiyim. E sen dinsizsin ya, sen Müslümansan bana nasıl dinsiz diyebiliyorsun ya?
Bize neler diyorlar, bize neler diyorlar bir bilsem var ya.
E sen teröristsin.
<laughs>
Ya ben hayatımda görmedim. E diyorum ki ben sana Kur'an'dan ayet sorayım diyorum. Kaçıyor.
Oo.
E, Müslümanlıkta yani
Ben kelime-i şehadet biliyor, getirebiliyor musun dedim adam. Elhamdülillah Müslümanım dedim, getiremedi. Ben yaşadım bunları ya.
Müslümanlıkta yani Müslümanlıkta ben onu sevmiyorsam sen bana dinsiz diyemezsin. Ben bir o çok günah, çok kötü bir şey.
Ya herkesin dini kendine.
En başta kul hakkına buradan giriyoruz yani. Ne teröristliği kalıyor, ne dinsizliği kalıyor, ne vatan hainliği, vatan hainliği kalıyor. Ne hainliği ya, ne vatan diye biz böyle şey görmedik, yaşamadık çocukluğumuzdan beri. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Sana şöyle bir soru sorayım. Şimdi oy verdim dedin. Oy verdiğin için kendini suçlu çünkü yaşananla hissediyor musun?
Suçlu hissediyorum. Şöyle hissediyorum, şöyle hissediyorum.
Vicdan azabı hissediyor musun? Ha.
Belki biz oy verdik, bazen bu oy verdik diye verdiğimiz için bunlar biraz daha ne oldu? Daha çok canlar yandı, daha çok ocaklar söndü, daha çok intiharlar oldu, daha çok ağlananlar, feryatlar çıktı. Bunda oy verdiğin zaman ben seni destekliyorum, arkandayım. Adet hani bir tetikçi tutarsın da onu arkasından dersin git şunu vur.
Cezasını sen de alırsın, vuran da alır. Aynı muhabbet. Şunu dedik işte, biz sana oy veriyoruz, yetki sende. Kır, dök, ağlat, ne yaparsan yap. Buna döndü. Ben kimsenin vebaline girmek istemiyorum. He, bu arada oy verdim derken bu e, on beş sene öncesi verdim işte. Ondan sonra yok zaten.
Anladım canım ya, sonuçta verdin ama sonuçta bu yükselmesinde katkın olmuş.
Bir iki kez vermiştim.
Ha.
Katkımız o zaman oldu ama
Şimdi bugün Sayın Erdoğan bugün zannedersem videolarda gördünüz mü bilmiyorum bir konuşma yapıyordu bir yerde.
Bu karizma halis mi reis? E, görüyorsunuz işte, karşınızdayım. Karizma desen var, icraat desen var.
Bu mu yani bizim o ülkemizin sorunu, karizmatik olup olmama durumu mu?
ben şimdi e, şöyle söyleyeyim. Önceden siyasetçiler televizyonlarda çıkarlardı. beş altı siyasetçi konuşurlardı, tartışırlardı. Biz bunu görmek istiyoruz. Buna da gelmiyorlar.
Niye gelmiyorlar?
Gelmiyorlar yani, bilmiyorum ama ona da gelmiyorlar. Hatırlarsınız Mesut Yılmaz, Tansu Çiller bir ara çıkarlar, tartışırlardı.
Tabii tabii bilmez miyiz ya, doksanlı yıllarda falan çıkarlardı.
Her şey şeffaftı yani, her şeyi bilirdik, duyardık.
Neyden çekiniyor olabilirler?
Vallahi herhalde bilmiyorum. Ee, artık orasını söylemeyeyim de biraz e, güvensizlik diyeyim kendi aralarında yani güvenemiyorlar.
Tamam, tamam teşekkür ederim. Tamam, çok teşekkür ederim abicim. Ama kararsız olma, karar ver.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sorayım mı ablacığım sana?
Aynen, kolay gelsin.
Sorayım mı ablacığım? Gel. Gidişatı soruyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Biraz daha fakirleştik.
Evet.
Ne güzel değil mi? Fakir olmak çok güzel ya.
Bizim de bizim bizim devletimiz bizi kalkındırmak yerine dibe vurduruyor.
Dibe vurduruyor.
Gitgide bu insanlar ne yapacağım diye düşünüyor yani. Herkes kendi cebini, herkes kendi cebini düşünürse yarın öbür gün millet dışarıda açım diye bağırmaya başlayacak.
Bağırıyorlar zaten ya.
Yani
Ama onlara da inanmıyorlar. Aç yok diyorlar.
aç yok diye bir şey yok. İnsanlar sadece kendince bencil olmayıp da kendini düşünmeyecek.
Hı.
Sadece kendini düşünen devlet olmayacak. Önce halk. Biz yoksak halk olmazsa baş zaten olmaz.
Zaten devleti oluşturan unsurlar, milleti oluşturan bizleriz.
Baş olmaz yani. Biz bugün ona oy verdikse o da bizi bu durumlara düşürmeye mecbur değil yani.
Sen oy verdin mi daha önce AK Parti'ye?
Bizi kurtarma. Evet, evet verdim. AK Parti'ye oy verdim. Ee, pişman değilim. Çünkü bu zaman evet değilim.
Oy verdin için.
Bugüne kadar bizi bu safhalara getiren tek oydu. Ama bu saatten sonra da insanları sefalete aşağı bırakacağına inanmıyorum yani. Bir şekilde e, oy verme konusunda henüz kararsızım.
Tekrar oy verecek misin? Devam mı vereceksin? Sen de mi kararsızsın? Daha ne yaşansın o <laughs> karar vermek için ya?
Evet, henüz kararsızım. Henüz kararsızım.
<laughs>
Çünkü diyorum ya, bu zamana kadar başa gelenlerden ilk tek kişi olarak o bizi buralara getirebildi.
Ama aldığı yere bıraktı diyorlar.
Verdiği sözlerin, aldığı, verdiği sözlerin hepsini tuttu. Ama bu saatten sonra da e, vardır mutlaka onun gene bir düşüncesi.
iki bin iki durumuna geldik ama şu anda. Daha da kötü olduğu söyleniyor. iki bin ikide almış diye ülkeyi.
Ya e, evet, evet, evet.
Aynı duruma geldik şu anda. Belki de daha kötüyüz.
Bilmiyorum, bilemeyeceğim.
Çalışıyor musun?
Evet, çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Eyvallah.
E, gelirim eşim.
Gelirin? Eşin çalışıyor. Ne kadar alıyor?
Eşimden dolayı evet. E, eşim e, kendisi yirmi dört milyar alıyor.
yirmi dört bin lira alıyor. Kendi eviniz mi?
Evet. Yok, kira.
Kira. Vallahi Allah kolaylık versin ama kararsız olmayın bence, karar verin artık ya.
Amin, sağ olun. Karar vermemiz için e, şu son yaşananlara bakmamız gerekiyor.
Tamam işte artık her şey ortada değil mi <laughs> ablacığım? Her şey ortada değil mi?
Ortada olsa da diyorum diyorum ya.
Fakirleştik mi? Milli paramız, ce- cebimizdeki para eridi mi?
Ya hamdolsun şu ana kadar e, tamam erittik ama mutlaka inanıyorum onun vardır bir, onun evet vardır mutlaka bir düşüncesi.
Düzeltebilir mi?
Bu devlet E, boşuna ona oy vermedi yani.
Düşüncesi. Hmm.
Zannetmiyorum.
Peki. Demek ki bir bildiği var mı Sayın Erdoğan'ın? Görelim bakalım ya. Mayıs'tan önce de şey, Mayıs seçimlerinden önce diyor, diyordu.
Görelim, bekle, bekleyelim. Bekleyelim bence.
Bak Mayıs Mayıs'tan önce Haziran Mayıs yaptık ya seçim, Mayıs Haziran.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra da aynı şeyleri söylüyordu ama bir şey düzelmedi.
Düzelecek inşallah.
İnşallah.
İnanıyorum.
Peki.
İyi günler.
İnşallah düzelecek. Peki, teşekkür ederim. Sorayım mı ablalar size?
Vallahi bu kadar salağın yaşadığı bir memlekette, bu kadar salağın yaşadığı bir memlekette ben bir şey konuşmak istemiyorum.
Bir daha söyle, bir daha. Ablacığım tımarhaneye döndük.
Evet, tımarhane hala kararsız millet ya.
Tımarhane. Abla hala kararsızım diyor. Evet, ben inanamıyorum.
Neyin kararsızı ya?
Vallahi ya.
Yıllardır kararsızlar. Bunlar akılsız.
Ama daha yeni Mayıs'ta dedi Erdoğan her şeyi düzelteceğim dedi.
He, bir sene geçmedi ya.
Verin bize dedi yetkiyi.
Bir sene geçmedi. Hala kararsızım diyor. Bırak ekmek kafalılar.
Öyle mi? Ha. Öyle.
Evet, akılsız bunlar.
Tam dedi zaten ya.
Bunlar için, bunlar için kendimi üzmüyorum artık.
Ama
Ben çok üzüldüm.
hmm.
Bu sene bu sene dedim.
Ha.
Ne o?
Verdin mi sen de daha önce?
He?
Daha önce verdin mi?
Hayatta vermedim ya.
Niye vermedin be abla, bak vermiş.
Adamın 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 tipine bak ya.
Niye o? Bir dakika bir dakika.
Hayır var mı?
Bugün sen yaptığı konuşmayı dinlemedin.
He?
Karizma diyor, kendini gösteriyor.
He, karizma.
Ben karizmatik diyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Karizmayım.
Bunlar adamın kılığına, kıyafetine, şeyine.
Hı?
Bunlar adam görmemiş de onun için konuşuyorlar. Boş ver.
Kim kim adam kim?
Adam mı?
<laughs> Ha?
Adam yok Türkiye'de ki.
Yok ya, vardı canım yani. Mustafa Kemal Atatürk bize emanet etti.
Ha, onu saymıyorum. Onu saymıyorum.
Yani eskiden bir sürü siyasetçileri eleştiriyorduk ama onları mumla arıyoruz.
O, o başka bir şey. O başka bir şey. Bu kadınların evinde adamı olmadığı için böyle konuşuyorlar.
<laughs> Oo, <laughs> anladım anladım.
Ben toparlayamadım. He, onun için adamın neresi oluyorlar? Cariyesi olmaya razılar. Daha ne diyeyim sana?
Oo.
He? Bırak, nefret ediyorum bu milletten.
Siz abla fakirleştik, farkında mısınız?
Evet.
Farkındasınız değil mi? Bugün biraz daha fakirleştik.
Yok. Altın kaç lira olmuş biliyor musun? Çeyrek altın.
Abla diyor ki demin bir tanesi diyordu ki ya diyor ben diyor dolarla maaş almıyorum.
He.
Ya dedim ki üzerindeki giydiğin her şey dolar endeksli.
He.
Bunu idrak edemiyorlar.
Yediğin ekmek de dolar.
Her şey çıkıyor, onun farkında. Her şey günden güne çıkıyor, onun farkında değiller.
Duymadım sana.
Kararsızlar aynı yerde oturmayız. <laughs>
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Hayat pahalı diyor.
Pahalı pahalı ama ne yapacaksın ay oğlum, pahalı hayat.
Nasıl? Peki nasıl geçinebiliyorsun? Emekli misin?
Emekliyim ya.
Maaş ne kadar alıyorsun?
Bin lira, on lira.
Bir on lira, on bin lira yetiyor mu?
Ha, on lira.
Yetmiyor ama.
Yetmiyor ama ne yapacaksın?
He.
Yetmiyor, yetmiyor.
Ee?
Kime yetiyor? Başbakan verecek ki biraz bakalım.
Verecek mi?
İnşallah.
Sen oy verdin mi?
Ha?
Daha önce oy verdin mi?
Verdik ya kaç.
Pişman mısın yoksa? Galiba biraz.
Oğlum öteki gelen iyi olacak mı bakalım?
Bilmiyoruz ki.
Ee, Allah biliyor onu.
Tabii Allah işte denemek lazım arada bir ablacığım.
Aa, iyi inşallah. Bakalım bu sefer deneyeceğiz.
Ha deneyeceksin, vermeyeceksin.
De, vermeyeceğim bu sefer.
Şimdi söz vermişti Erdoğan seçimden önce. Dedi ki her şeyi düzelteceğim.
Ben şimdi, ben şimdi ne, benim adam öldü.
He. He.
Bir sene emekli, emekli parasını aldı, adam öldü.
Ha, Allah rahmet eylesin. Ha, hayrını göremedi.
Ve göremedi hiç. on beş sene oluyor benim adam.
Vallahi.
Hadi araba da gitti.
He. Gelir bir tane daha gelir.
Ha del del.
Gelir, gelir bir tane daha.
Ondan sonra adam da öldü.
Ha. Ha.
Adam öldü, benim adamın parasını üç bin beş yüz lira para veriyor. Ben kendim emekliyim ama.
Sana. Ha sen emeklisin, bir de üzerine üç bin lira alıyorsun.
Heh. Ha, adamdan.
Ha adamdan alıyorsun, toplam on bin lira mı?
Adamın adamın parasını. Hayır canım, bu benimki on lira.
He on üç de on üç de oradan alıyorsun.
Öteki öteki üç buçuk.
üç de oradan alıyorsun.
Üç de oradan alıyor.
Allah bereket versin.
Bereket versin.
Bunu alamayan var.
Ya şükür edecekler.
Şükretmek lazım. Ama diyorsun ki biraz değiştirelim diyor.
Aman ben, aman ben kayırmıyorum. Çoluğumuza, çocuğumuza onlara kayırıyorum ben. Biz, biz yemesez de bir dilim salçayı süreriz, ekmeği yeriz.
Vallahi aynen öyle be. Tabii.
Ama çocuklar ne olacak?
Tor- torun torba diyorsun.
Okula gidiyorlar.
Ha.
İstanbul'da okuyor torunlar.
altmış beş yaş üzerindeki emeklilerden Erdoğan vermiş olduğu on bin lira maaşı beş bin lirasını geri alacakmış.
Öyle mi?
Sıkı mı alsın?
<laughs> Yok yok, trollüyor seni, trollüyor.
Adama.
Trollüyor.
Ya daha beş lira verecek ki dört lira.
Verecek mi? Yok üç lira dedi, üç lira vereceğiz dedi.
Verecek. Ha üç lira verecek.
Bayram ikramiyesi.
Tamam tamam beş.
üç lira, üç lira.
Ondan biz gal doyarız da. Gal yeter o üç lira.
Bence geri ver ona be. Sarayda, onun saray, sarayda masrafı çok onun.
Ha alsın onu da. Tabii. Ha.
Geri ver bence ona.
Versin torunlarına yedirsin o üç liraya.
Değil mi? Değil mi? Yani sadaka gibi.
Tabii. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi sağ olasın. <laughs> Ee, ekonomi sorma dedin ama
Evet. Görür
Ekonomi çöp.
bu sizin dolarınız var mı?
abi yani yapacak hiçbir şey yok. Yok abi.
Dolarımız yok.
Niye yok?
<laughs> Biz fakiriz.
Siz maaşınızı dolarla almıyor musunuz? <laughs>
Fakiriz abi biz.
Yok.
Fakir misiniz?
Evet.
Fakir diyorsun ama hızma takmışsın. Bir sürü şeyler bak. Kolyen var, ağzın var, saçın var, dişin var.
Kolye benim abi ya.
Kolyonun.
Senin niye aldın kızın kolyesini?
Abi bunun yüzünden hep.
Ne olacak güzelim, umudunuz var mı?
Umudumuz yok abi. Hayat çöp.
Hayat çöp.
Çöp. Evet. Ekonomi de yüksek falan yani.
Belki kurtarırım abi hani.
Nereye?
Kurtarırım belki hani.
Nasıl kurtaracaksın? Yurt dışı.
Buradan giderek evet yani. Ya açlık düşünüyorum. Hani ş- ilerlersem belki.
Ne okuyorsunuz?
Aşçılık.
Aşçılık okuyorsunuz.
Evet, üniversitede.
E tamam, o zaman güzel aşçı olursanız dünyanın her tarafında iş bulabilirsiniz.
İşte onu düşünüyorum olabilirse.
Evet. Ama ben okuyamayacağım gibi gözüküyor.
Ama niye?
Kalıyor.
Evleneceğim.
Kalacağım galiba. Yok <laughs> yok, koca yok.
Ha. <laughs> Koca yok, koca yok.
Koca yok. Evet.
Kariyer önemli. Evlilik daha sonra.
Evet.
Kariyer önemli. Önce kariyer. Kariyer de yaparım, çocuk da yaparım diyor diye şey.
Ondan sonra koca. Evet.
Neydi, Nil, neydi?
Çocuk da yaparım, kariyerde.
Unuttum ismini. Şey.
Müge Anlı mı?
Değil değil ya şarkı. Neydi o şarkıcı? Neyse unuttum, aklımda değil ya.
Bir şeycik olmaz.
Nil, Nil. Nil değil miydi ya ismi, unuttum.
Nil İbrahim miydi?
E, galiba evet öyle bir şeydi. O diyordu kariyer de yaparım, çocuk da yaparım falan diyordu galiba.
Hı hı. İlk okuyacağız, ondan sonra
İlk önce kariyer olsun da.
Tamam, ondan sonra
evleneceğiz.
Önemli olan kariyer.
dikkat edin kendinize. Oy kullanamayacaksınız ama aileleriniz kimi destekliyor?
Size. Zamanı gelsin oy kullanacağız. <laughs>
Aileleriniz kimi destekliyor?
Ya AK Parti ama yani ben bana kalsa hiçbirini seçme. Hiçbiri başa geçmemeli.
AK Parti'yi mi destekliyor?
Evet maalesef.
Sizi düşünmüyorlar demek.
Abi benimkinin e, yedi sülalem AK Partili.
Yedi sülale.
Evet.
Onları ikna edemiyorsunuz.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla siz pek sevmiyorsunuz.
C H P tarafıyım ben.
Ben ikisini de şey etmiyorum. İkisi de başa geç, ikisi de başa geçmemeli.
Evet.
Ben de röportajlarımı artık tımarhanede bugün diye yapıyorum.
Hı hı.
Tımarhanede bugün ne var ne yok siz takip ediyor musunuz? Nedir durum tımarhanede?
Vallahi bilmiyorum.
Dolar yükseldi.
Dolar Evet. hep yükseliyor zaten.
Yükseliyor. Siz dolarla maaş almıyor musunuz babanız babanız falan?
Yo, benim babam alıyor.
Niye? Baban dolarla alıyor. Oo, o zaman tamam. Sizin tuzunuz o zaman kurumuş.
Nasıl görüyorsunuz geleceği?
Geleceği göremiyoruz.
Niye?
Yani ekonomi çok kötü. Benzin mesela kaç olmuştu en son? kırk üç küsür falan geçmişti.
Bilmiyorum ben. Arabam yok benim de. Arabası olan düşünsün. Öyle diyorlar ya.
Yani artık arabası olan insan da metroyla yani gitmeye gelmeye başladı. Ya ekonomi çok kötü.
Arabaları park ettiler.
Aynen öyle. Ekonomi çok kötü. Öyle.
Bak mesela az önceki kızlarla görüştüm. Onlar dediler ki biz yurt dışını düşünüyoruz. Siz aynı okulda mı okuyorsunuz?
Yok.
Ha. Siz ne okuyorsunuz?
Ben Anadolu'da okuyorum. Polislik için hazırlanıyorum.
Polis, polislik. Oo. O zaman sizin yurt dışı hayalleriniz yok.
Çalışıyorum. Yo, ben milli sporcuyum. Yurt dışına çıkabiliyorum.
Ha, ne, ne yapıyorsun? Hangi sporu?
Karate.
Karate. Milli sporcusun.
Evet.
Ha. Peki şimdi milli sporcu olarak sen sağlıklı beslenebiliyor musun? Gerekli gıdaları alabiliyor musun? Bilmiyorum. Baban belki durumu iyi olabilir ama.
Ya alabiliyorum. Benlik sıkıntı yok ama diğer arkadaşlarım o şekilde değil.
Değil. Yani ben şanslıyım diyorsun. Hadi bakalım. Ne şampiyonluğun var?
Türkiye şampiyonluğu var. Ee, Balkan'da üçüncü olduğum var. Yurt dışı.
Balkan üçüncüsü oldu. Sen?
Benim yok.
Sen kanka takılıyorsun hani.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Destek veriyorum. Rica ederim.
Sağ ol. Dikkat edin kendinize.
Ne olacaksa zam, e, pahalılık, ekonomi.
Zam ama tamam. Ee? Aha.
Heh.
Milli paramız Türk lirası erimeye devam ediyor.
E, benim işime yarıyor.
Niye?
E, ben Amerika'da yaşıyorum.
Oo, bir dakika, ablamız Amerika'da yaşıyor. Dur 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 abla dur.
<laughs> Ay yok.
Dur dur dur.
<laughs> Neden?
Benim teyzem de Amerika'da yaşıyor.
Heh.
AK Partili Erdoğan'a tapıyor bak teyze, öz teyzem.
Ay. Heh.
Nasıl biliyor musun?
Heh.
Böyle çıldırıyor Erdoğan için.
E tabii.
Dedim ki teyzeme, teyzem tabii sevineceksin.
Heh.
Dolar yükseliyor, senin keyfin yerinde.
Herhalde.
Peki ama şimdi ablacığım sen de Amerika'da yaşıyorsun.
Heh.
Senin keyfin yerinde de bize ne olacak? Biz ne yapalım?
Siz vallahi <laughs> mahv durumdasınız.
He?
Allah yardımcınız olsun. Yani ben burada olsam hayatta geçinemem.
Niye geçiniyor?
Mümkün değil.
Geçinemez.
Aldığı on bin lirayla ne yapabilir insanlar ya?
Değil mi ya? Değil mi ya?
Ev kirası olmuş on beş bin lira.
Şimdi şöyle bir şey soracağım ablacığım. Sen e, emekli misin, orada çalışıyor musun?
Heh. Ben emekliyim. Ama oradan emekli değil, buradan emekliyim.
Emeklisin. Ha, buradan ne kadar on lira alıyorsun?
on lira alıyorum.
<laughs> Amerika'dan gelirin nedir?
Oraya göre işte iki, orayı boş ver canım.
Ortalama? Yok yok, bir dakika, kıyaslama yapacağım ya o yüzden.
Hayır, hiç kıyaslama. <laughs> Mukayese bile kıyaslama kabul etmez yani.
Bir dakika ama izlesin. Ne kadar alıyorsun ablacığım söyle ya.
Boş ver, boş ver oraları.
Kaç dolar alıyorsun abi? Kaç milyon dolar?
Boş ver.
dört bin dolar alıyor mu?
<laughs> Boş ver, boş ver. Oraları karıştırma.
Abla söylemiyor. Ya bir dakika.
<laughs> Hayır, hayır.
Abla diyor ki o kadar söylersen moraliniz bozulur diyor.
Ha, hayır.
Moralimiz mi bozulur?
Hiç. Evet, moraliniz çok bozulur, yazık yani.
He.
Ben insanlara çok üzülüyorum.
Kaç tane arabanız var ablacığım? Kaç tane arabanız var?
Burada hiç yok.
Orada orada.
Orada sen ne bakıyorsun orada?
Kaç tane araban var senin?
Benim iki tane.
İki tane. Eşinin?
Tabii. Hayır, eşim yok benim.
Ha,
Ben çocuk tabii. Çocuk oğlumla beraber kalıyorum.
oğlunla beraber kalıyorsun.
Hı hı.
İki tane arabanız var sizin evde. Çocuklarının ayrı mı?
Ayrı canım onları tabii.
Aa, bir dakika. Bir saniye, senin iki tane araba, çocukların da ayrı.
Hayır, benim bir tane, onların iki tane, üç tane araba var.
Ha. Toplam üç tane.
He.
Üç tane.
Tabii üstelik Tesla mesela.
Oo, Tesla.
He, burada alamazsın.
<laughs> Orada.
Biz burada bir ay, sen bir ay çalışıp bir araba alabiliyor musun orada ortalama?
<laughs>
Bir ay.
Alırsın tabii. Tabii tabii alırsın.
Bir ay ortalama bir araba alırsın. Biz buradan alabilir miyiz?
Alırsın tabii, çok rahat.
Nereye gittin Bilal, ne yapıyorsun ya?
Hayatta alamazsın. Alamazsın, mümkün değil. Nerede?
Amerikalı ablamız arkadaşlar.
Ya.
Ablamız Amerikalı. Yani Amerikalı derken Amerika'da yaşıyorsun.
Ama hiç. Hayır.
Hangi eyalet, hangi şehir?
San Diego'da, Orlando'da, kızım biri Fa- San Francisco'da.
Sant Santiago.
Hepimiz bölündük.
Ha, bölündük ya.
Aha. Ama yazık burada insanlara çok acıyor.
Ne iş yapıyorsun orada ablacığım?
Hala e, AK Parti'yi destekliyorlar.
E dedim ya, teyzem işte benim Amerika'da yaşıyor teyzem.
Beter olsunlar. <laughs> E, Amerika'da yaşayan tabii destekler.
Tapıyor tapıyor.
Dolar olmuş kaç lira?
Sen desteklemiyorsun ama anladığım kadarıyla.
Almış başını gidiyor. He?
Ve onu bırak da Trump ne olacak size? Var.
Al birini vur birine.
He.
<laughs> Birbirinden şey. Neyse.
Ama reis, reis Trump'ı seviyor.
Size iyi günler.
Araları iyi reisle Trump'ın.
Tabii tabii. İkisi aynı kafada.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sorayım mı abicim? Dolar dolar.
Ne? Ay başına kadar olan artısını göstereyim.
Ha. Çıkar bakayım.
Bu ay başına kadar bu kadar da.
Bu kadar kaldı.
Ay başına kadar olan artık bu.
Eridi o, biraz daha eridi bugün.
E, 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 kalmadı ki bir şey. Allah, ben ne diyeyim artık, bir şey diyemiyorum. Emeklinin canını okudular.
Canına.
İşçinin okulu okudular. Asgari ücretle çalışanın canını okudular. Allah belalarını versin. O kadar diyorum.
Kimi verdi? Bir dakika dur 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 dur.
Ha.
Peki oy verdin mi sen daha önce bunlara?
Bir sefer verdim. İlk geldiğinde.
Bir sefer. Pişmansın.
Pişmanım.
Oy verdin.
Evet.
Yani bu yaşananlarda senin de payın var.
Var. Var.
Allah Allah kolaylık versin abicim ya.
Tamam, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya e, bugün biraz daha fakirleştik bugün, hamdolsun çok şükür elhamdülillah.
Çok güzel. Elhamdülillah iyi gidiyoruz.
<laughs> Gülüyorsun.
<laughs> Yapacak bir şey yok. E, ne yapalım?
Artık artık tırlatmaya başladık diyorsun ya.
E, tırlasak ne, ne yapalım? Elimizde ne geliyor ki?
Yok yani elbette ki elimizden seçimlerde geliyor. Gidip oy kullanıyoruz.
E tamam, oyumuzu kullanacağız.
Kullandın. Bir seçim, bir önceki seçim kullandın.
Bir önceki seçim,
Her şey iyi olacak demişti Sayın dünya lideri.
ama şimdi ne diyorum? Nisan'dan sonra her şey iyi olacak. Seçimi kazansın her şey iyi olacak.
Gene mi olacak? <laughs> İnanıyor musun?
Biz böyle inanıyoruz.
İnanıyor musun hakikaten?
Vallahi bizi böyle kandırıyorlar.
Vallahi halk seçiyor, halk seviyor ve seçiyor.
Ne? Halk seviyor, seviyor ve seçiyor.
Seviyor ve seçiyor.
Seçiyor. Sen seviyor musun?
Sevmiyorum.
Sevmiyor. Yenge seviyor galiba.
Yok ben
Ha, ama onlar da beraberler.
olsun.
Onlar da beraberler değil mi?
Ona yapacak bir şey yok. O başka yönden, ben başka yandan öyle.
Vallahi. E, tartışmıyorsun.